Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşım bayramı nasıl geçti?
Bayramım iyi, yani çok kötü değil, idare eder geçti. Senin?
Güzel geçti arkadaşım. Bugün seninle oyun oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, iki kişilik bir oyun oynuyoruz.
Obi'ye benziyor değil mi? İki kişilik obi gibi.
Evet, aynen öyle. Önce şu öğreticiden mi geçsek ama sanki biliyoruz ya bu oyunları oynamayı da.
Yani belirlidir arkadaşım zaten. Kendimiz bulalım daha iyi. Arkadaşlar videomuzu izlerken abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar bildirimleri de açarsınız çok mutlu oluruz. Gelen videolarımızı izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, katıl abonelerine de çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum herkese.
Hadi gel Göksin.
Tamam geliyorum.
Ya buradan başlayalım.
Geliyorum arkadaşım. Kolay mıymış? Tamam bakalım nasıl.
Evet, basıyorum ben.
Tamam ben geçiyorum o zaman arkadaşım gel.
Geldim.
Tamam bekle bekle. <laughs> Hadi sen mi geçeceksin? Hadi geç bakalım.
Ben geç.
Geçince haber ver ha, tamam mı arkadaşım?
Ben geçtim. Gel.
Geçtin mi?
Hı-hı.
Tamam geliyorum.
Gelebilir.
Oo, burada lav varmış ha. Hadi maviye basın geçeceğim ben geçeceğim. Önce ben. <laughs> Hadi gel arkadaşım. Arkadaşım çok hızlı oynamak istiyorum oyunu ya. Bu sefer böyle çok hızlı olmak istiyorum.
Neymiş?
Ama ne olacak? Kırmızıya nasıl basacağım ben? Ha.
Gel.
<laughs> Tamam mavi. Nasıl olacak?
Aynı gel.
Ha benim üstüm... Arkadaşım benim kafama basacaksa çıkıyorsun.
Hı?
Benim Tırmandım tırmandım.
Tırman.
<laughs> Aa nereye gittin ya?
Şimdi burayı tamamladık.
Aa oley o zaman <laughs> bir aşamaya geçtik arkadaşım.
Evet, Volkan'a geçtik. Hadi bakalım gel.
Oo yangın yani. <laughs> Aa ışınlandık bir yere geldik.
Hı.
Bu ne ya? Şuraya çıksam bir şey olur mu?
Bu hobiyi tamamlamak için en az 2 oyuncuya ihtiyacınız var. Arkadaşlarınızı buraya davet edin demiş. Tamam. 2 kişiyiz zaten.
Tamam.
Hadi gel.
Evet.
Hop.
Hadi bakalım.
Buradan atladık ama bence buradan gitmeyecektik. Buradanmış.
Buradanmış arkadaşım.
Hop. Hop.
Arkadaşım bugün normalde takipçilerimle birlikte oynayacaktım ama biraz rahatsızdım. Daha yeni iyi olabildim arkadaşım.
Evet arkadaşlar, ilerleyen zamanlarda daha planlı bir şekilde yapacağız bunu.
Evet arkadaşlar daha güzel bir şekilde oynayacağız.
O yüzden evet.
Hem arkadaşlar bizi izleyebilirler, kendilerini de izleyebilirler.
Hmm.
Çok güzel yani biz sonuçta bir aileyiz. Aile olduğumuz için güzel bir şekilde birlikte de oynamamız gerekiyor bence. Sence arkadaşım?
Aynen öyle. Evet Göksin, katılıyorum sana.
Teşekkür ederim. <laughs>
Devam edelim.
Tamam arkadaşım, ben 10 saniye diyor, hemen geçmen gerekiyor galiba.
Zamanlayıcı blokları varmış burada. Bakalım.
Tamam, ben geçeyim mi?
Sen de gel.
Aa, inşallah yaman bir şey olmaz. <laughs> Geldim geldim. Arkadaşım ne yapacağız?
Hmm.
O zaman gel aşk arkadaşım, buradayım ben.
Buna basmam lazım.
Ama hayır olmuyor. Ha, oradan alıyormuş. <laughs> Ben de oraya basacaktım ama ayağımı yanar diye basmadım ha.
Gel.
<laughs> Ha, tamam, ne yapacağız şimdi? Kırmızıya tamam.
Şimdi ben kırmızılara bastım. Sen geç.
Tamam. Tamam arkadaşım. Geçiyorum geçiyorum. Geçtim geçtim, az kaldı. Şimdi ben mavilere bastım, gel arkadaşım.
Diyorum. Geldim.
Boyunu sevdim ben ya. Daha değişik geldi bana, sana.
Evet, bu oyun da güzelmiş arkadaşlar.
Hepsini seviyorum. Bütün oyunları seviyorum.
Sen de gel.
Tamam arkadaşım, geliyorum. Yetiştim. Geldim.
Burayı da bitirdik.
<laughs>
Şimdi çöle geçeceğiz.
Arkadaşım sana bravo. Seninle birlikte hepsini geçtik bak. <laughs>
Evet, çok hızlı gidiyoruz. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, yanmamaya çalışacağız.
Aa, gel.
Bas bakayım arkadaşım. Çıktın mı? Tamam, çıkıyorum ben de. Aa, merhaba. Merhaba küçük kız.
Merhaba.
Ben kırmızıyım, sen basacaksın. Tamam arkadaşım, sen bas o zaman.
Ben basayım. Sen
Ben de tırmanayım hemen. Arkadaşlar yanmadan oynamaya çalışıyoruz bu oyunu. Bakalım nasıl olacak.
Ben de geliyorum.
Tamam.
Arkandayım.
Tamam arkadaşım. Şimdi ne yapacağız? Aşağı ineyim mi ben? İndim. Gel arkadaşım.
Aa.
Takip ediyor musun beni? Geldin. Ne yapacağız şimdi?
Hı. Ben maviye basayım.
Tamam arkadaşım.
Sen yukarıya çık.
Hadi çıkıyorum.
Bastım.
Çıkıyorum. Hadi. Hayır ya, ne yapıyorsun? <laughs> Bak düşüyordum ha.
<laughs>
<laughs> Hadi gel.
Ya.
Ben de sana aynısını yapayım mı?
Diyorum.
Görürsün ha. <laughs> Yapayım mı? Yapayım mı? Yapayım mı?
Aa, tırmanamadım ki.
Hadi yap. Aa, ben yapmadım mı? Kendin tırmanamamışsın.
Geldim.
Hadi bastım, geç arkadaşım. Ay dur dur.
Basmadın.
Kaydım. <laughs>
Hop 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 hop. Gel.
Geliyorum. Oley. Koşuyorum. Hop hop hop. Geldim. Çok güzel oynuyoruz ha. Maşallah bize.
Kırmızı.
<laughs>
Ben bastım.
Kırmızı geliyorum. Ay ne yapıyorsun arkadaşım? Ne oldu? Düştüm senin yüzünden <laughs> ya.
<laughs>
Ay bak buraya düştüm.
Nereye?
Aa, düştüm.
Neredesin?
Aa, düştüm.
Ben de düştüm.
<laughs> Aa, ne oluyor ya? Hep düşüyorum. <laughs>
Hadi gel.
Geldim geldim arkadaşım. Bastım sarıya, hadi geç.
Hop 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 hoppa. Ben de bastım.
Sıra bende. Geliyorum. Geldim arkadaşım. Çabuk çabuk yukarı kaçalım. Tırman tırman çabuk çabuk çabuk.
Tamam.
Birlikte yarışıyoruz resmen. <laughs> Hadi geç. Geldim geldim geldim. Hadi gidelim çabuk çabuk. Oo, burası çok güzel ya.
Hop.
Ya çok güzel. Hiç yanmadan geçebildik arkadaşım.
Gelme gelme. Sen maviden git.
Ha öyle mi arkadaşım? Görmedim. Tamam hadi gel. Hoca hoca sesi duyuyor musun?
Geldim.
Ay burası da neresi böyle ya? Aa ses geliyor. Sarıya bastım ama ne olduğunu bilmiyorum.
Burası açıldı gel. Yok gelme.
Ha, geliyorum arkadaş. Ha senin geçmen lazım o zaman arkadaşım. Geçtin mi?
Ha gelebilirsin.
Tamam geliyorum. Hemen arkadaşım geliyorum.
Koş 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 koş. Yetiş yetiş yetiş.
20 saniye demiş, yetiştim. <laughs> Koştum.
Ben karşıdakine basayım, sen buna bas.
Kırmızıya mı basacağım?
Yine de aynı anda basılmamız. Hı hı.
Tamam bastım. Hadi koş, kırmızıdan geçiyorum.
Tamam. Koşuyorum. 15 saniye var.
Çölü tamamla diyor.
Hop. Geçtim.
Oo, geçtik arkadaşım. Tebrik ediyorum. Ne oldu, bitti mi?
Evet, ben de geldim.
Ormana gidiyoruz.
Orman var daha.
Oo, çok güzel.
Evet.
Bence orman.
Ha, burada yumurta var mı? Sende de var mı?
Nerede? Nerede? Aa evet. Çok güzel renkleri var arkadaşım. Bayıldım. Ya arkadaş şu arkadaş da güzel dans ediyor değil mi? Merhaba. <laughs> Çok tatlı ya. Hadi hadi ormana gidelim.
Hı hı.
Görevimiz var.
Bir dakika.
Çabuk. Geldin mi?
Yumurtadan bir şeyler çıktı.
Arkadaşım ben girdim ha, haberin olsun. Beni arama oralarda. Ha, geldin mi?
Geldim.
Tamam. Hoş geldin.
Hı hı.
Ne yapalım?
Dur.
Maviden geçeyim ben o zaman. Tamam bastım, sen geç arkadaşım.
Ben geçeyim. Heh.
Oo, güzel ilerliyoruz ha. Hiç yanmadık. Bravo bize. Derken inşallah <laughs> Aa, düşeceğim.
Hı. Hop.
<laughs> Yok düşmedim, geçtim arkadaşım. Güzel gidiyoruz. Güzel güzel. Oley. Maviye bastım. Tamam arkadaşım, geliyorum. Aa sen oraya geçmen gerekiyormuş.
Diyorum.
Maviye ben basmaya devam edeyim. Geçtin değil mi? Geliyorum ben de.
Hı hı.
Oo, geliyorum, yetiştim.
Ha.
Aa ben kırmızıya Yo ben de kırmızıya girdim.
Kırmızıya basman lazım Göksin. Ama senin şu an kırmızıya basman lazım.
Kırmızı. Tamam kırmızı düğmeyi bul diyor aman. Ha, tamam anladım. Yo yukarıda var arkadaşım kırmızı. Tamam geliyorum. Geldim geldim, bastım kırmızıya, gördün mü?
Bir dakika hemen gidiyorum. Evet basmışsın.
Tamam.
Ben de maviye bastım.
Tamam hemen geliyorum. Mavi mavi mavi.
Mavi mavi kapı var herhalde orada.
Ya, evet girdim. Yeşil var. Bas, sen gelebiliyor musun yeşile?
Yeşile geldim ben. Evet evet.
Tamam evet arkadaşım <laughs> aşağıdasın, seni görüyorum, merhaba. <laughs>
Yeşile basacağım şimdi.
Tamam arkadaşım bas, hemen ben geliyorum. Hopa, sakın çıkma bak ha. <laughs> Hop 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 geliyorum, yetiştim yetiştim, tamam. Kırmızıya bastım, gel arkadaşım.
Ben buradan çıktım.
Tamam ben de çıktım, geliyorum.
Hadi gel.
Merhaba arkadaşım.
Bitirdik burayı da.
Evet arkadaşım ya.
Merhaba.
Ya çok iyi oynuyoruz, farkında mısın?
Evet, şimdi yukarı çıkacağız. Gel bakalım.
Aa, yukarı mı?
Hı.
Aa evet, bakalım ne olacak burada. Geliyorum.
Yukarıda sen seç. Satranç mı, uzay mı?
Aa, akvaryum.
Akvaryum yok ki. Satranç mı, uzay mı?
Aa, anladım arkadaşım. Ne istiyorsun?
Satranç.
Satrança gelmişken gidelim bakalım. Ben giremiyorum buna.
Değil mi? Bilemedim.
Ben giremiyorum arkadaşım. Diğer tarafa mı geçeyim? Aa, geldim geldim.
Neredesin?
Böyle bir yere girdim ama.
Bir dakika ben de geliyorum. Bekle ben geliyorum.
Tamam arkadaşım, bekliyorum. Geldim. Etrafa kutlamalar var. Baksana ne güzel. Hadi geç bakalım, geç bakalım. Geliyorum, geliyorum. Geldim arkadaşım. Hoppa. Hadi ben sarıya basayım arkadaşım, sen geç. Sen bas, geliyorum. Geldim.
Hoppa. Yeşil.
Hoppa. Tamam ben geçiyorum yeşilden, sonra sen gel. Basıyorum ben. Yeşile bastım, gel arkadaşım.
Geldim.
Geldim. Geldim, geldim. Koşuyorum.
Hop.
Zıp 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 zıp. <laughs> Geldim. Bu tırmandım. Maviye basmışsın sen.
Ben tek başıma çıkabiliyorum. Gel.
Arkadaşım bravo. Nasıl güçlüsün sen öyle ya? <laughs> Aa, ben de geldim.
Bu yeşil hız veriyormuş. Dikkat et.
Aa, ne yapacağız?
Sen mavilerden git gel.
Mavi buradan gidiyorum. Yok, mavi de hızlı ki. <laughs> Hadi gel.
Kırmızıya bas.
Bastım bastım, gel koş koş.
Maviye bastım.
Aa, çok hızlı. Kırmızıya bastım. Çok hızlandı bu ya.
Oo çok hızlıyız evet.
<laughs> Ama çok zevkli değil mi?
Mavi. Evet çok güzel.
Aa, kırmızıya inanamıyorum.
Aa, çok hızlı koştun. <chuckles> Nerede doğdun?
Hayır. Orada zıp. En başta. Hayır, en başta derken orada değil.
De
Bak aynı yerdeyiz.
Tamam geldim.
Tamam. Arkadaşım ben onu ne sandım biliyor musun?
Hadi gel.
Kırmızı çizgilerin sorun olduğunu sanmamıştım. Ya <laughs> ya bir karar verelim, ya sen geç ya ben. Geçtin mi? Ya seni orada bırakmışım, geri gel. Hadi gel.
Hadi sen geç.
Ben geçiyorum. Gel arkadaşım.
Tamam.
Yeşil.
Geldim. Ama bilmiyordum arkadaşım, biliyor musun? Kırmızıya basınca yanıyormuşsun orada.
Evet, lava düştün.
Ha. Ya lava düşmedim. Kırmızı işaret var. Dikkat et, tamam mı? Ona basınca yanabiliyorsun.
Şimdi ben maviye bastım Göksin.
Tamam.
Git.
Tamam geldim. Kırmızıya bastım. Gel.
Geldim. Maviye bastım. Dikkat et.
Böyle gitmen gerekiyor. Maviye dokunma ha, tamam mı?
Tamam. Maviye bastım.
Aa, ayağım çarpıyordu. Ay çok heyecanlıyım. <laughs> Hayır. Ya arkadaşım burası... Aa sen de yandın. Benim için mi yandın?
Bilerek yandım.
<laughs> Tamam bu sefer güzel oynayacağım.
Evet. Ben geçtim.
Tam güzel oynayacağım.
Gel. Gel.
Tamam geldim arkadaşım. Dikkatli oynayacağım arkadaşım.
Sarıya.
Ama orası kırmızı çizgi bana iyi gelmedi ya.
Aa, sarıya bas.
Ay zıpla. Ay pardon. <laughs> Düştüm mü? <laughs> Ay arkadaşım niye yavaşsın ya? Biraz hızlı olsana lütfen. <laughs>
Yeşile gel.
Komikti. Sen de bana yapmıştın aynısını.
<chuckles>
Aa düştüm ben de. Ay çıktım tamam.
Ben gidiyorum valla.
Tamam git, ben çıkabiliyorum bak. Ay, çıktım bak. Ay çıktım.
Şimdi ben gideyim ilk. Sen maviye bas, ben gideyim.
Tamam arkadaşım, değişiklik olsun.
Gel.
Gel. Ben basmıştım ama sen bilirsin. Kırmızı. Geldim. Mavi. Ay! <laughs> Ne oldu?
Ama çok hızlı, çok hızlıymış ya, evet.
Ya ben de kabahat buluyordun arkadaşım. Ben de ilgisi yokmuş değil mi? Çok hızlı gidiyor çünkü.
Hı hı.
Tamam bir dahakine ben gideyim bu sefer.
Bir geç.
Hadi gel sarıdayım. Aa sen kırmızıda kaldın yine ya. Arkadaşım hızlı ol. Boyunu hızlı oynarsak çok zevkli oluyor bence.
Hop.
<laughs> Gelemedim mi? <laughs> Komiksin.
<chuckles> Hop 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 hop.
Hop. Çok hızlıyım. Çok bana yetişemiyorsun arkadaşım. Hadi gel. Koş koş koş. Aa, düştüm yine. Bak bak. Aa, geldim. Geliyorum. Geliyorum. Geçtim burayı da. Aa bak.
Bu hızı almasak almak zorundayım.
Aa, almak zorundayız. Ben geçtim. Gel arkadaşım. Yanmadan geçelim he. Bas maviye.
Tamam.
Kırmızıya bastım gel. Bu sefer sen bas.
Haydi Göksin, haydi Göksin, haydi. Karşıya zıpla direkt.
Alkış alayım, alkış alayım. Geçtim. <laughs> Dikkat et.
Ben geliyorum.
Dikkat et, dikkat. Evet arkadaşım, yapabilirsin. Tebrik ederim. İnşallah burada yanmayız.
Hadi bakalım bunu nasıl yapacağız?
Aa, <laughs> yandım.
Oo Göksin.
Ama arkadaşım zıpladım, direkt araya düştüm. Bu da çok hızlı zıplıyormuş.
Yavaşsın Göksin.
<laughs> Hayır. Sen de yanmıştın. Niye öyle diyorsun bana? Gel bakalım, gel bakalım arkadaşım. Hadi bu sefer geçelim be arkadaşım. Yapabiliriz be.
Hadi geçelim.
Değil mi arkadaşım?
Hadi bitirelim.
Hadi bakalım bitirelim oyunu. Oyun bitirmeye geldik arkadaşlar.
Yeşile bassan keşke.
Aa, sen neredesin? <laughs> Arkadaşım seni unutmuşum. Çok güldüm ya.
Ben aşağı düştüm Göksin. Sarıya basman lazım gelip.
Ya arkadaş, aa, nasıl basacağım?
<chuckles>
<laughs>
Bir dakika belki çıkabilirim bir dakika.
Ay çok komiksin ya. <laughs> Seni izliyorum. Arkadaşım komedi şov gibisin ya. <laughs> Çok komiksin.
Çıkamadım.
Ay, ay geçemedim ya.
Ah çıkıyordum tam.
No.
Tam çıkıyordum.
Hop, kaç.
Hadi.
Hayır. Ay gidiyorum. Ay geçemiyorum ya. <laughs> Sıkıştık. Ne yapacağız?
Ha çıktım. Bir dakika dur çıkabiliyorum bir dakika.
Hadi arkadaşım yapabilirsin ya. Çık çık çık. Seni izliyorum buradan. Televizyon gibisin. Oo, aferin.
Ha, çıktım.
Tebrik ediyorum.
He.
Tebrik ediyorum.
Bye bye. <chuckles>
<laughs> Ya arkadaşım. Aa, düştüm.
Bye bye.
Düştüm, yardım et, yardım et. <laughs>
Bye.
Neredesin ya? Çok hızlandın he. Beni mi kandırıyorsun?
Aa ben hız almadım Göksin. Bak yeşilin üstünden atlayabilirsen hız almıyorsun.
Aa, aa, tamam almadım ben de. Almış mıyım?
Sen aldın.
Ya hep alıyorum zaten. Neyse önemli değil. Alırım ben yine.
Ben de alayım hız ya. Belki lazım olur ileride.
Yok yok almasaydın. Ha, belki bir hızın bir anlamı vardır zaten. Sence?
Evet.
Ana ay!
Kenarlardan yürü.
Yandım. <laughs> Ay arkadaşım ya. Ya sen geç önden. Ben sana ilham alayım.
Tamam hadi. Hoppa.
Arkadaşım çok hızlı gidiyor. Acaba hız almayalım. <laughs> Ne yaptık? Hız almayalım.
Niye ben geçiyordum Göksin?
Aa, unuttum arkadaşım. Hadi geç.
Önce ben geçeceğim.
Tamam tamam. <laughs>
Hop gel.
Ay arkadaşım hastayım ama bugün beni çok güldürdün.
Bak.
Teşekkür ederim.
Önce ben geçeceğim.
Tamam arkadaşım hadi gel.
Gel.
Aa, düştüm.
Unutup gitsem ya.
Aa, çıktım bak, sen bir saat çıkamamıştın buradan, gördün mü?
<chuckles>
<laughs> Hemen ben çıktım. Hadi gel beni yakala. <laughs> Yakalayamazsın. Bak buradan ben merdivensiz çıkıyorum. Hıza dokunmadan çıkabiliyor muyuz acaba?
Evet.
Aa. Niye ben çıkamıyorum? Ne oldu bana ya? Aa.
Hadi.
Tamam, dokunmadım.
Geç bakalım.
Aa, yavaşmış gerçekten. İyi böyle o zaman. Sen dokundun mu? Çok hızlı gidiyorsun gibime geldi.
Hı.
Gel bakalım. Sen dokunmuşsun arkadaşım. Dur geçiyorum.
Evet, ben dokundum. Hı.
Aa, bak yavaş gidince nasıl oynuyoruz?
Güzel.
Hadi gel bakalım. Dikkat et.
Gel bas.
Aferin. Hoş geldin arkadaşım. Ah, bak görüyor musun? Geçtim burayı da. Çünkü çok hızlı getiriyor arkadaşım, bilemezsin. Dikkat et, dikkat et. Aa be arkadaşım, tebrik ediyorum seni.
Yavaşladım.
Hadi gel. Aa, çıktım bak.
Benim üstüme bastın çünkü.
Hayır. Kendim geçtim. Arkadaşım buradan buradan.
Şimdi geldim. Gel. Düşme.
Geçtim. Yok arkadaşım, neye düşeyim? <laughs> Korkma korkma. Dur ben geçeyim önce. Gel. Aa, bir dakika.
Bunlar
Mavi niye olmuyor? Ne yapacağım? Kırmızıyı mı arayayım arkadaşım? Yukarıda kırmızı. Geliyorum dur. Nasıl geçeceğim? Buradan bakayım. Nasıl geçeceksin arkadaşım? Ben anlamadım.
bir daha bas maviye. Heh, oldu.
Aa, bastım geldi gel. Tamam hadi kurtulduk buradan. <laughs>
Hadi bakalım önce kim çıkacak?
Aa, oradan çıkarsın, hilekarsın.
Ha, ben.
Oradan çıkarsan ben de çıkıyorum bak. Ne yapıyoruz?
Mavi. Ben basayım.
Tamam abi. Tamam bas arkadaşım. Ben geçiyorum.
Hadi maviye bas.
Aa, mavi basamıyorum. Kırmızıda bir yerde kaldım.
Buraya gel.
Aa, geliyorum geliyorum arkadaşım. Hemen geliyorum.
Sen bas. Beni unutuyorsun.
Bastım geç arkadaşım. Hayır unutmuyorum. Niye öyle diyorsun? <laughs>
Beni unutma. Unutama beni.
Aa arkadaşım. Yanacağım. Hadi gel bakalım. Geldin mi? Hadi koşalım koşalım gidelim buradan. Aa, önce ben çıktım ben çıktım ben çıktım.
Sen maviye bas.
Tamam. Bastım hadi gel.
Hop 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 gel.
Geliyorum. Hoppa geldim. <laughs> Hadi kırmızıya bastım. Geç bakalım. Sonra maviye bastım.
Maviye bas.
Kırmızıya bas arkadaşım.
Şimdi ben bastım.
Maviye bas. Geldim. Şimdi dikkat et, boşluk var.
Hoppa. Korkuyorum. A, a.
<laughs> Ben de geçebilir miyim şimdi?
Ay, gelebilirsin. Hı hı.
Tamam geldim arkadaşım. Kırmızıya bastım.
Kırmızıya basman lazım ama.
Bastım. Geliyorum.
Ben de bastım. Çabuk gel. Çabuk.
Ama basmadın. Ha.
Bastım bastım gel.
Tamam geldim geldim arkadaşım. Çabuk çabuk. Bu 15 saniyesi var.
15 saniye, 15 saniye.
Ne yapacağız?
Aynı anda basacağız, gel. Aynı anda basıp aynı anda karşıya gideceğiz.
Tamam. Tamam gidiyorum. Ay, çok hızlı düşme. Aa, geldik.
Oo, burayı da bitirdik.
Bitirdik ya. Biz çok iyiyiz arkadaşım. Seni tebrik ediyorum. <laughs>
Ben de seni tebrik ediyorum Göksin. Çok iyi oynadın.
Bravo bravo bravo. Ne kaldı? Çöl mü? Çöle gitmedik herhalde. Gitmiş miydik?
Uzay var yukarıda.
Uzay mı? Tamam hadi gidelim oraya. Zıp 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 arkadaşım. Nasıl zıplıyorsun? Hadi uzaya gidelim. Uçalım. Hey. <laughs> Oh geldik.
Hoppa. Oo.
Aa bu da neyin nesi böyle? Aa <laughs> inanamıyorum.
Baksana Göksin.
Çok zevkli değil mi?
Evet, hadi gel.
<laughs> Tamam geliyorum, uçuyorum. <laughs>
Ben bir astronotum. Bip bip tap tap.
Ben de bir astronotum. Ay çok güzel. Uçarak yapıyoruz.
Abi neymiş?
Şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Ha, karşı tarafa mı geçeceğim?
Hmm, evet. Ben geçeyim, sen bas.
Ben maviye basıyorum.
Hı hı.
Tamam ben maviye bastım. <laughs> Çok komiksin arkadaşım, uçuyorsun. <laughs> Ya çok güzel. Ay, gerçekten de böyle uçabilmek ister miydin?
Evet.
<laughs> Evet.
Evet.
<laughs> Evet, evet arkadaşım.
<chuckles> Hadi gel.
<laughs> Geliyorum. Uçuyor Göksin. Havalara uçuyorum. Oley. <laughs> Geldim. <laughs> Ay çıkıyorum, az kaldı. Hadi Göksin. Ay çıktım, gel. Sen çıkamadın mı? Yardımcı olayım mı? Gel hadi gel arkadaşım. Oo, uçuyorsun, uçuyorsun. Bak ben daha çok uçuyorum. Hadi bakalım kim daha uçacak? Aa, bak hadi Göksin. Hayır. <laughs>
Gel yardım edeyim Göksin sana.
Hayır.
Hadi.
Bakayım. Tamam hadi.
Maviden çık.
Ay, geldim ama maviye dokunmadan geldim.
<chuckles>
Birazcık dokunmuş olabilirim.
Hı hı.
Ne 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 ne. Şarkı da güzel değil mi?
Hey.
Lay lay la la lay la la lay.
Gel.
<laughs> Aa bu ne? Güneşe gidiyoruz.
Güneşe git.
Tamam. Aa burada biri var. Merhaba merhaba merhaba. Güneşte yaşayan bir arkadaşımız var.
Bir maviye bas, ben gideyim.
Tamam geliyorum.
Burada asteroid geliyor.
Oo, arkadaşım çok güzelmiş bu oyun ya. Aa, onlar gelince bize çarpmaması mı lazım yoksa?
Evet. Yapmaması lazım.
He, ay o zaman dünyadan düşerim. Çok korkunç. Uzaydan pardon. <laughs>
Ben geçtim bunları ya.
Geçtin mi? Geliyorum.
Hadi sen gel.
Bastın mı?
Zıplayarak gelirsen belki daha hızlı gelirsin.
Zıplayarak geliyorum şu anda arkadaşım. Geliyorum, az kaldı. Hadi hadi Göksin. Çabuk çabuk. Bize çarpmaması lazım. Çabuk Göksin koş. Uçuyorum. Oley. Geldim. Yeşil geç.
Şimdi sen git istersen ilk.
Tamam geçiyorum arkadaşım. Uçarak gidiyorum. Ay az kalsın çarpıyordu bana. <laughs> Oo, arkadaşım ne yapıyorsun? <laughs> Komiksin.
Gel.
Hadi gel. Aa, arkada insanlar var. Başkaları da gelmiş oyuna. Oyun çok güzel ama. Ondan bence herkes oynuyor. Çok güzel. Çok beğendim.
Evet, çok fazla bölüm yapmışlar.
Sen
Diğer oyunlar hemen bitiyor.
Evet. Aa, uçuyoruz. Çok güzel. Arkadaşım güneşe bak. Çok güzel.
Oo.
Oley. Ay çok ışıltılı. Merhaba güneş.
Alan.
Oo, geçtik.
Oo, burayı da bitirdik.
Arkadaşlar çok güzel bir oyundu. Harikaydı. Bayıldık ya.
Evet arkadaşlar, çok güzel ve çok fazla daha bölüm var ya. Değil mi Göksin?
Evet arkadaşım bitmez bence bu ya. Çok güzel aslında biliyor musun? Hemen diğer oyunlar bitiyor.
Evet, çok güzel.
O zaman üzülüyordum. Bu oyun güzel, hoşuma gitti. Sürekli sürekli yeni yeni şeyler görebiliriz. Arkadaşlar çok zevkliydi.
Aynen öyle.
Hasta olduğum için arkadaşlar takipçilerimle bugün çekemedim. Rahatsızdım. Akşama doğru birazcık iyi oldum. <laughs> Yeni çekebildim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimi açarsınız beni de çok mutlu edersiniz. Ayrıca ayrıca katıl abonelerime tekrar tekrar teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. <laughs> Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.